Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Çekilişe yeniden geldik. Şöyle gördüğünüz gibi çekilişi yapacağız. Şu silahımızı vereceğiz ve yerine ondan sonraki çekilişte burada gördüğünüz işlemlerden şöyle ayakkabımızdan tutun kolyenize, bakır kolyenize yeni bir çekiliş yapacağım ama öncesinde artık bu silahı birinize vermem lazım. 36 kişi katılmış. Şöyle gördüğünüz gibi bütün herkesin yorumlardan ismini aldık. Şöyle geldik. Kazanan sayısını 1 yapıyorum. Çekilişe basıyorum ve kazanan arkadaşımız Miss Sut oluyor. Ona buradan hayırlı uğurlu olsun diyorum. Marmara'da olması gerekiyor ve ana çarıyla gelmesi yeterli olacaktır. Yeni çekilişimizde dediğim gibi bu işlemlerimizden, art 9 işlemlerimizden birisi olacak. Şöyle gösterelim. Nerede? Tahta ayakkabısıdır, bakır kolyesidir veya başka bir item veya başka bir item de satın alıp yapabiliriz diyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni çekilişle başlatıyorum. Yorum yapmanız yeterli. Kazanan arkadaş Misut. Onu tebrik ediyorum ve devam edelim.